Karaciğer yağlanması sessizce ilerliyor. Belirtileri görmezden gelmeyin. Yorgunluk, hazımsızlık, kilo verememe, ciltte solgunluk, uyku düzensizliği, bunlar sadece basit belirtiler gibi görünse de vücudunuzun size verdiği sessiz sinyaller olabilir. Her üç kişiden biri karaciğer yağlanması problemi yaşıyor. Ancak çoğu bunu fark ettiğinde iş işten geçmiş olabiliyor. Karaciğeriniz görevini tam yapamazsa toksinler birikir, hormon dengesi bozulur, bağışıklık sistemi zayıflar. İlerlemiş karaciğer yağlanması, insülin direnci, diyabet ve metabolik sendromla birlikte seyredebilir ve hayati önem taşır. Sessizce ilerleyen bu süreç erken fark edilirse durdurulabilir. İlk adım fark etmek, ikinci adım ise harekete geçmektir. Karaciğer sağlığınız için doğal destek yollarını öğrenmek ve uzmanlarımızdan bilgi almak için bizimle iletişime geçin. Vücudunuzun sesini daha fazla susturmayın. Bilgi almak bir mesaj kadar yakın.